Evet, Dik Milli'nin pandüllerini şimdi size gösteriyorum. Bununla ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. İçine yerleştirdiler. Yani yaklaşık 1,5 saat içerisinde komple içindeki dökümleri değiştirip çıkartıp yenisini takabiliyorsunuz bunda. Bu basit bir işlem. 1,5 saat de sürmüyor. Yani takriben içindekilerin sökülüp takılması 1 saat falan sürer. Komple rotorun da sökülmesi tabii ki bunun içerisine dahil. Rotorun bağlandığı yeri gösteriyoruz size. 4 tane civatayla bağlanıyor. Şuradaki havuzlar ne diye sorarsanız buradaki havuzların amacı buraya malzeme birikip yastıklama yapıyor. Onun temel amacı o. Şu bölgelere. Burada da var aynısı. Malzemenin birikmesini sağlıyor. Bunları zaman içerisinde aşınma oluyor. O yüzden şuradaki parçaları, şu göstermiş olduğum parçaları ne yapıyorsunuz? Oraya bir lama kaynatıyorsunuz ve devam ediyor aynı şekilde. Yani gövdeniz aşınmıyor bu şekilde. Malzeme malzemeye çarparak durduğu için sizin gövdenizde hiçbir şekilde aşınma meydana gelmiyor. Takılmış olan pandüller de bunlar. Basit bir şekilde sökülebiliyor. Tek elle de bunlar kaldırılıp yerine takılabiliyor. Şöyle hafif güçlü böyle bir adam olduğunda bunu çok rahatlıkla kaldırıp yerinden söküp yenisini takabiliyor. Vinciye ihtiyaç da duymayabilirsiniz. Kapakta görüldüğü gibi bu şekilde açılıyor. Tek pistonu var. Kapağı açıyorsunuz. Ondan sonra işleminizi yapıp tekrar kapağı kapatıyorsunuz yerine. Makinenin iç görünümü de bu. Bunların üzerine gelen bir de bizim kapağımız var. O da şurada. Kapağı da göstereyim. Kapak burada. Kapak buradaki şurada parmağımla gösterdiğim yerlere geçiyor. Ve kamalar çakılıyor ve sıkılıyor. Bu da aşınmaya maruz kalırsa diye yaptığımız bir şey. Eğer aşınmaya maruz bırakılırsa bu saç da yine aynı şekilde yenilenebiliyor. Şöyle gösterebilirim. Malzeme yanlardan akıyor yine aynı şekilde. Burada şasesini de yukarıdan göstereyim. Ters çevrilmiş halini. Şasesi de bu. Alttan çıkacak olan bantın açısına göre ayarlanmış alt olan şasesi. Bunda da yine malzeme yastıklayarak malzemenin yani olukların aşınması engellenmesi sağlanmış. Bunda da aynı metot var. Ters çevrildiği için fark edilemiyor. Ama bu şekilde çalışıyor.
Bu videomuzda şimdilik bu kadar. Rotor takıldığı zaman rotor da şu anda ilerliyor. Şunu göstereyim. Radyo pandülleri takılıyor. Çakma plakaları takılıyor yani. Rotorun da hemen hemen işi bitti. Gövdedeki işlemler bitti. Bir tek rotorun sıkılması kaldı. Bu makinenin içine girmesi rahat. Alttan oluğu var. Oluktan da girebilirsiniz. Yani yarın bir gün bir bakıma ihtiyaç duyduğunda ve içini görmek istediğinizde kapak açmak istemediğiniz zaman bunun içine girme şansınız da var. Geniş bir makine. Bunlar VSI 9'luk diye geçiyor ama bunlar binlik. Yani biraz ölçüleri kırma kapasitesini arttırmak adına genişletilmiş bir gövdeye sahip. Yeni modelleri de bu şekilde. 9 diye geçiyor ama aslında içi 1000 geliyor.
Ulan sen bir şey yapma.
Kapağı kapatıldığındaki görüntüsü de bu oldu. Bu şekilde kırıcımız hazır.